Orta Doğu'da yükselen tansiyonu konuşacağız. NTV program yapımcısı ve gazeteci Mete Çubukçu hemen yanımdaki yerini almış bulunmakta. Mete Çubukçu, dilerseniz bugün Hamaney'in açıklamalarıyla başlayalım. Birkaç saat önce biz de bir kısmını canlı olarak aktardık.
Evet.
İsrail'i gerekirse yine vururuz dedi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu daha önce İranlı yetkililer, Cumhurbaşkanı yani son saldırıdan sonra bunu tekrar etmişlerdi. Tabii Hamaney'in bugünkü hutbesi ve topladığı kalabalık çok çok önemli. İmam Hümeyni Camii. Yıllar önce ben de katılmıştım fakat başka bir camide idi o Cuma hutbesi. Yine Hamaney vardı. Bugün gördüğüm tabii ki yani konjonktür çok daha farklı, çok daha nazik bir durumdan geçiliyor. Bir şekilde hani ülke tırnak içinde savaş halinde ve İsrail'e saldırmış durumda. Caminin hem içi hem etrafı müthiş kalabalıktı. Çok büyük bir kalabalık vardı. Normal cuma hutbelerinde o kadar dışarıda kalabalık olmuyor. Bu sefer yani hem bir şekilde hem iç kamuoyunu, sürekli şöyle bir eleştiri vardı. Yani İran gerekli cevabı vermiyor. Ne zaman verecek? İşte Nisan'daki saldırının çok zayıf kaldığı eleştirilerine maruz kalıyorlardı. Bu sefer belli ki en azından iç kamuoyunun belli bir kesimini bu çerçevede toplamışlar.
Bir memnuniyetin işareti mi?
Ve evet, bir memnuniyetin işareti. Bu fotoğraf da önemli. Yani işte Pezeşkiyan ve Hamaney'in birlikte olduğu fotoğraflar. Onların da aralarında bir takım ayrılıklar olduğu söyleniyordu. Yani bir birlik görüntüsü ve Hamaney'in konuşmasında özellikle bundan sonra da eğer gerekirse cevap verebilecekleriydi. Yani belki ikiye ayırmak lazım. Hem İran içine, belki de üçe. Hem Hamas, Hizbullah'la ilgili ve onlara verdiği mesaj, belki üçüncüsü de bütün Orta Doğu ülkelerine, Müslüman ve Arap ülkelere diyelim, onlara verdiği mesajdı.
Yani aslında Ali de aktarırken ifade etti. Evet, sert mesajları vardı, çıkışlar vardı ama çok da böyle savaş yanlısı olmayan tarafları da vardı.
Evet, yani şimdi Ali de genelde şu kavram kullanılıyor.
Bu anlamda evet bakmak gerekirse.
Ali de onu kullandı. Stratejik sabır. Yani İran'ın genelde dış politikası ve bu tür durumlarda uyguladığı politika, yani belli bir noktaya kadar sabretme, konjonktürü izleme, iç kamuoyunun tepkisini bir şekilde kontrol etme ve ondan sonra harekete geçme. Başta dediğim gibi o saldırıdan sonra yapılan ilk açıklamalarda eğer cevap vermezse biz şu anda artık bir daha harekete geçmeyeceğiz net olarak söylediler. Ama eğer İsrail bize saldırırsa bunu bölgeye yayarız dediler ki bu ilk defa yaptıkları açıklama. Nisan'da böyle bir açıklama yoktu. Bölgeye yayarız demek, yani Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan'da dahil olmak üzere onlara hedef alırız. Dolayısıyla Amerika'ya hedef alırız demek istediler ama bugün konuşmasında evet Belli bir şey, hani dozunda bir tehdit oranı, dozunda bir zafer konuşması ama hani bundan sonraki adım karşı tarafa bağlı diyerek devam etti. Benim dikkatimi tabii şimdi İran olunca Orta Doğu'daki bakış açısı biraz daha farklı olabiliyor. Mesela işte Filistin halkının düşmanı diyor İsrail, Lübnan, Irak halkının, Mısır halkının, Suriye halkının, evet doğru, yani bunlar da yanlış bir şey yok. Fakat bu mesajlar İran'dan gelince bu ülkelerin hepsinde aynı tepkiyle karşılaşmayabilir. Bu ülkeler evet özellikle halklar nezdinde yani İsrail'e düşmanlık, Filistin yanlılığı çok yüksektir. Rejimler de değişse bile. Ama bu mesaj İran'dan geldiği zaman İsrail'e karşı olmak evet desteklenebilir ama İran olduğu zaman hep böyle bir ikircikli durulur.
Bir duruluyor.
Evet orada bir durulur ama şimdi buradan şunu anlıyorum, yani İran'da bu konuda evet bu konuda çok mağdur ama bu konudaki şu anda yakaladığı konjonktürü ve liderliği de yani Filistin konusunu, Filistin mücadelesini götüren ülke konumunu ve imajını da devam ettirmek istiyor diye şey yaptım. Yani özellikle Arap dünyasında ve konuşmasının ikinci bölümünde Arapça yaptı. O da bir hakikaten farklı bir mesajdı bölge ülkelerine.
Yani bu konuda böylesi bir liderlik misyonuna hakikaten de sahip olabilir mi şu aşamadan sonra? Bu kadar geldi, artık bir yıl olacak neredeyse Gazze'deki savaş.
Yani bu tabii
İran'ın yaşadıkları ortadayken hep Arap dünyası zaten elini taşın altına soksaydı zaten bu duruma hiç gelemezdi. Filistin ihya olurdu, ona birazcık yardımlar yapılsaydı, eleştirileri de yapılırken aslında oradaki kopukluk vurgulanırken buradan mı aslında girmeye çalışıyor İran?
yani şimdi tabii ki yani böyle bir konjonktürde sonuçta böyle bir işte Cuma gününde retoriği yüksek tutması lazım. Hem içeriye hem dışarıya. Kırıcı olmaması lazım belli noktalara ya da belli ülkelere karşı.
Bir de birleştirici olması lazım.
Birleştirici olması lazım. İşte İsrail'e karşı da tehdit unsuru olarak onu göstermesi lazım. Yani bunların hepsini bir şekilde içeriyor. Yani şimdi diğer Arap ülkelerine yani bu konuda gerekli adımları atmıyorsunuz eleştirisini getirse birleştirici olmaz.
Olmaz.
Ha, bu karşılık bulur bulmaz o tabii ki başka bir tartışma konusu ama özellikle ikinci bölümle Arapça yapması da farklı, çarpıcı bir şey.
Çarpıcıydı değil mi?
Yani anlamlı buluyorum. Mesela tabii ki Lübnan'a karşı da, Hizbullah'a karşı da. Mesela hiç Hizbullah ismini hiç anmıyor. Ya da benim gördüğüm kadarıyla pardon anıyor. Nasrallah'ı anıyor. Ama mesela Lübnan'ın altını çiziyor. Lübnan halkı diyor, Lübnan halkı diyor. Yani böyle Hizbullah'la Lübnan halkını birbirinden ayırmıyor.
Yani kitleler nezdinde şey yapabilir, etkili olabilir belli bir süre. Arapça hitabı önemlidir, birleştirici mesajlar, mücadelenin devam edeceği, Hamas'ın, Hizbullah'ın hiçbir zaman yok olmayacağı mesajları.
Bir de mesajlarını bir tüfekle verdi.
Evet.
Bu da çok dikkat çekiciydi.
Şimdi o tüfek bu tür durumlarda ortaya çıkıyor. Ali gerçi yani bu hutbeyi veren diğer dini liderlerin arkasında olduğu da söylüyor ama Hamaney'in arkasında olması bence önemli. Yani diğerleri.
Bu her zaman olan bir şey değil anladığım kadarıyla.
Valla benim bildiğim kadarıyla her zaman değil. Tabii ki her zaman Cuma hutbelerini bu kadar dikkatli takip etmiyoruz.
Takip edemiyorum.
Ya da işte o görüntüyü öyle anlamlandırmaya şey yapmıyoruz, çalışmıyoruz. Özellikle dini lider ve arkada silah olduğunda yani normal zamanda silah olması çok bir anlam ifade etmiyor. Ama bu tür durumlarda en son 2020 sanırım 4 yıl aradan sonra şey yapıyor. O da önemli. Cuma hutbesi de çıkıyor. 2020'de de evet 2020 Kasım Süleymani öldürüldüğünde Hamaney Cuma hutbesine çıkıyor ve arkasında silah var. Yani o bir şey, bir tehdit unsuru. Buradayız. Yani hem inanç olarak hem askeri olarak, ülke olarak burada o bir simgesel bir şey. Orada bir direncin ve bir karşı nasıl söyleyeyim gözdağının simgesi. Ama 4 yıl sonra Cuma hutbesine çıktığını söyleyebilirim. Kasım Süleymani, İsrail'e saldırı, tabii ki Nasrallah'ın öldürülmesi. Bunların hepsi bir araya.
Şimdi çok fazla konuşulan başlık var tabii Mete Çubukçu. Nasrallah'ın halefi olarak gösterilen Haşim Seyfettin'i hedef alan saldırının düzenlendiği ifade ediliyor İsrail tarafından.
Evet.
Ölüp ölmediği henüz bilinmiyor, akıbeti belli değil. Yani burada aslında baktığımızda İsrail tüm Hizbullah yöneticilerini hedef alıp öldürüp yok edip Hizbullah'ı da kökten yok etme gayretinde nedir?
Öyle görünüyor. Öyle görünüyor. Yani halefler, bu halef bir kişi daha var. Yani sürekli
Çünkü yetişmeleri de o noktaya gelmeleri de zor.
tabii ki sadece liderlik koltuğunun şeyleri, adayları değil, mesela alan komutanları, birim komutanları, ne bileyim işte mesela füze biriminin, drone biriminin komutanı ya da işte kara birliklerinin komutanı vesaire, bunların hepsini hedef alıyor ve bunların hemen hemen hepsinde işte füzeler ya da uçaklarla giderek roketlerle yapmaya çalışıyor. Dahiye bölgesinde. Yani korkarım ki yani o bölge yani bir süre sonra hani korkunç bir hale. Yani Gazze görüntüleri orada da şey yapılabilir, karşımıza çıkabilir. Ama bu yönteme baktığımızda bütün liderliği hedef aldığını, geçmişte şimdi olacakları belli bir süre daha takip edeceğini görüyoruz. Sadece Hizbullah değil, yani ne bileyim işte mesela Hamas'ın orada görevli ara yöneticileri ya da işte Filistin Halk Kurtuluş Cephesi'nin geçenlerde yine onu da öldürdüler, katlettiler. O liderleri de hedef alıyor.
Bunun devamının geleceği herhalde gelecek gibi görülüyor.
Nasrallah'ın da defnedildiği ifade ediliyor. Özden de aktardı gerçi. Bir gün sonra küçük çaplı bir defin gerçekleşmiş sanıyorum. Daha uygun koşullar oluşursa geniş çaplı bir cenaze töreni de yapılabilir ama ne diyorsunuz?
Evet. Evet ya, bu normal. Yani şimdi böyle bir ortamda kitlesel, tabii ki kesinlikle güvenlik gerekçesiyle ülke şu anda savaş halinde, bizzat savaş halinde.
Güvenlik gerekçesiyle değil mi?
İsrail Hizbullah'a saldırıyor. Hizbullah savaş halinde, böyle bir durumda çok kitlesel, yani çok kalabalıkların, belki yüz binlerin katılacağı bir cenaze töreni düzenlemek çok mantıklı değil. Çünkü İsrail gözünü karartmış durumda maalesef. Yani böyle bir cenazeye bile saldırabilir, yapabilir bunu. Çok rahat çünkü yani hiçbir şey umurunda değil geçmişte yaptıklarına baktığımızda. Birincisi o. Tabii böyle bir cenaze olduğu zaman birçok üst düzey yönetici de buna katılacak orada. Bunun tedbirini almak zorundalar. Bir de tabii ki şimdi orada tabii nasıl olacak, oraya mı defnedilecek, yani ikinci defa sonuçta Lübnan'ın bir şeyi, lideri ya da komutanı, Hizbullah'ın olsa bile ülke içinde önemli. Ona göre bir layık, ona bir şey yapmaları lazım. Belki anıt mezar nereye yapılacak vesaire.
Uygun koşullar oluştuğunda.
Onu yapsalar onu da İsrail şey yapacak şu anda. Tahrip edecek.
Peki şu an sahaya bakacak olursak Mete Çubukçu, şimdi uygun koşulların sağlanması için bir sulh lazım ama şu an sahaya baktığımızda çatışmaların devam ettiğini görüyoruz. İsrail kayıplar da veriyor tabii, istemediği bir durum.
Evet, karada.
Kara harekatı Tel Aviv'in istediği gibi ilerlemiyor mu? Planlar başka mı?
Ya ben baştan beri onu söylüyordum. Hizbullah evet, yani liderinin öldürülmesi, işte bu çağrı cihazı operasyonuyla birkaç bin elemanının devre dışı kalması, o moral bozukluğu, biraz itibar kaybı, haberleşmenin eksilmesi vesaire. Evet, belli oranda askeri anlamda darbe yedi ama kara, yani Güney Lübnan ve İsrail'in bir harekatı çok riskli, her zaman riskli. Çünkü oradaki birlikler olduğu gibi orada duruyordu. Yani tünellerde, mevzilerde, işte silahlar, karargahlar. İsrail onun için sürekli Güney Lübnan'da sivil yerleşim yerlerinin boşaltılması. Yani yaklaşık bir haftadır işte şu 20 bölgeyi çıkın, şu 20 kasabayı boşaltın diye.
Ciddi uyarılar yapılıyor.
Çünkü şunu yapmaya çalışıyor. Önceden orayı hava kuvvetleriyle o bombardımanla bir süpürmek istiyor. Çünkü karadan girdiği zaman bir dirençle karşılaşacağını daha ilk kilometrelerde biliyor. 2006'da da bu böyleydi, şimdi de. Bu böyle, nitekim öyle bir dirençle karşılaştı. Çünkü İsrail orada hakikaten ciddi darbe yiyebilir. Onun için işte o sivil bölgeleri boşaltıp orayı yine bombalayıp o direnci kırmaya çalışıyorlar. Yani ben öyle hemen birden Litani Nehri'ne kadar bütün İsrail ordusunun gidebileceğini sanmıyorum. Yani intihar saldırıları dahil olmak üzere orada çok ciddi bir direnç şu anda var. Yani intihar saldırı derken o yöntemler bile ileride kullanılabilir. Onun için orası çok kolay değil. Zaten İsrail'in de en çok çekindiği Girmeye çekindiği yerlerden birisi de orasıdır. Yani orayı kendileri için bir bataklık gibi görürler. Çıkamayacaklar. Onun için çok yavaş.
Bir de iki taraftan da bir ne kadar derinliğe ulaştı, ne durumda açıklama da geldi.
Ya bence bilmiyoruz tabii, iki taraf da açıklamıyor ama bence birkaç kilometre, yani en fazla 4-5 kilometre gitmiş olabilir. Ondan fazla gittiklerini açıkçası Sanmıyorum.
Peki.